Aslında şimdi düşünüyorum da gerçekten beyler, Burcu Hanım affedersiniz. Ya acaba İkramiye bize çıksa ne yapardık ha?
Biz?
Hoş geldin babişko.
Babişko ne lan köpek? Babişko ne? Nereden çıkartıyorsunuz böyle lafları? Gerizekalılar. Zengin olduk diye iyice itibarımızı mı bozacağız? Kişiliğimizi mi değiştireceğiz? Biz Türk malı bir aileden geliyoruz, unutmayın. Türk malı bir ailenin mensuplarıyız. Para bizi bozmaz, ona göre.
Baş üstüne babacığım.
Terliklerimi koy. Nerede benim repte tangorum?
Burada babacığım.
Getir. Al şunu.
Alayım.
Aferin. Nimet o, yere dökmeyin ona göre. Aferin. Tak bakayım. Elimi göremiyorum.
Burada babacığım.
Teşekkürler. Bakın işinize.
Bir dakika enişte, bir dakika ya. Şimdi piyangodan sana 30 trilyon çıkacak, sen hala postacılık yapacaksın. <laughs> Ya yine bize enişte ya. <laughs>
Ne yiyeceğim oğlum? Tabii yapacağım yani. Yani zengin oldum diye bir taraflarıma bir şey mi olacak? Manyak mısın sen? Vatanıma, milletime olan görevimi aynı şekilde vazife neyse yerine getireceğim yani.
Erman abi trilyoner de olsan ya sabahtan akşama bisiklet pedalını basacaksın ya.
Sipocuğum, senin mesleğinde nasıl garsonluk böyle şeyler çok gerekli hizmetse bende de aynı şekildedir. Bizde en önemli olan şey at, avrat, bisiklettir. Tabii en önemli.
Peki Erman abi ayıptır sorması, Abiye abla ne olurdu piyangodan trilyon çıksa?
Artık o zaman ablamın önüne pırlantalar, güller dökerdin herhalde. Seni affetsin diye enişte.
Ben manyak mıyım lan? Pırlanta aldı başını gidiyor. Niye yere dökeyim? Öküz müyüm ya? <laughs> Allah Allah. Altına yatırırdı abiye de yani. Ne yapardı bilmiyorum. Çocuklar ben size demedim mi yani? Bunu bırakın da plazmaya geçin diye. Yani şu televizyonu atın gözünüzü seveyim ya. Ne yaptınız?
Babacığım bodrum katı kırıp sinema yaptık ya. Bunu da hatıra olsun diye tutuyoruz böyle.
Ha, ben onu unutmuşum baba işi. Aklımda kalmadı. Ananız nerede yavrum?
Benim evimin direği dünyalar tatlısı kocam mı gelmiş? Çocuklar? Aşkım.
Vay enişte bravo ya. Yani parayı bulunca direkt satacaksın ablamı öyle mi?
Niye satması oğlum? Ablan daha parayı bulmadan sattı beni. Parayı bulsaydı ne yapardı? Öldürürdü helal.
Aslında bir dakika ben düşünüyorum. Bence Erman abinin hayal ettiği kadın dış görünüş olarak Abiye Hanım'dan biraz farklıdır ama ruh dünyası ve iç dünyası olarak bence Abiye Hanım'a çok benziyordur.
Bravo, bravo. Gerçekten çözmüşsün beni Gökhan'cığım. Yani bak akrabam değil bir şeyim değil. Komşum beni çözüyor. Bravo, bravo.
Rica ederim.
Yani benim de düşündüğüm abiye tıpkısının aynısı olması lazım. Ama tabii farklı olan şeyleri de var. Yani...
Mert'ciğim önemli değil. Eğer bu iş bizi zorlayacaksa, yani bizim sabrımızı taşıracaksa verelim kağıtları. Bence öyle yapalım yani. Yani bu borsa ne yapacaksın? Sonuçta bunlara uyum sağlamak lazım. Ya onları sen biliyorsun yani ne olduğunu. Tabii endeksleyebilirsin. Zaten bunların önemli olan yani güzel bir şeyde tutmak. Ben başka bir arsa üzerindeyim. Bu arsanın da satımıyla ilgili bir problem var. Çünkü imarı çıkmamış hala. Ama ben halledeceğim yani, merak etme, merak etme. Çok şükür, çok şükür. Sağ ol, sağ ol Mert'ciğim, sağ ol, sağ ol. Görüşmek üzere, görüşmek üzere, görüşmek üzere, görüşmek üzere. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Ha, ha, ha. Canım benim, ellerine sağlık. İnanır mısın, Fransızlardan sonra bir tek anneniz yapabiliyor bu çorbayı. Kaşar var mı kaşar? Yalnız hayatım ara sıra pizza söylemek lazım. Yani böyle her gece her gece sulu yemek çok sıkıcı bir durum yani. Kızcağız valla mutfaktan çıkmıyor, üzülüyorum. Gel otur hadi gel. Hizmetçi gibi vallahi. Bu ne kız?
Avokado Erman.
Ya avokado ha? Demek Amasya elmasından avokadoya geçiş yaptınız zengin olunca. Bravo, bravo. <laughs>
Sana çilek de vereyim mi?
Çilek mi vereceksin kocana? <laughs> Bir bakayım, bir.
Krem şanti de yaptım sana. Bunu bandır bandır. Ye aşkım ye ye. Oh, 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 oh.
Senin krem şanti diyen ağzını bir.
Yalnız Erman abi de olayı direkt 9,5 haftaya bağladı.
Ne biçim konuşuyorsun lan yengen hakkında? Okuz, kendine gel.
Ay çok affedersin abi.
Dikkat et bak, keser bu, jilet gibidir. Alırım ha boynunu. Okuz. Haniymiş benim tavşanım? Neredesin? Gel gel. Pembe partnerin geldi, gel. Ne yapıyorsun hayatım? Ha. Pisa. Pisa. Biraz daha gelebilir misin? Ay, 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 ay. Kendime geldim ya. Derin, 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 derin.
Oh! İnanır mısın dünyanın en zengin insanı da olsam, kanun kadar da servetim olsa, yani bazı alışkanlıklardan insan vazgeçemiyor. Leğende yıkanmaktan başka hiçbir şey yapamam ben, biliyor musun? Giremiyorum banyoya, daralıyorum yani. Devam et, kaşır gibi yap, kaşır gibi.
Erman çok sıcak oldu. Ben üstümü çıkarsam mı acaba? Ha? Nasıl olur?
Vallahi mı diyorsun kız?
Vallahi diyorum.
Gerçekten bana o iyiliği yapar mısın abiye?
Yaparım tabii. Hatta sana striptiz de yaparım.
Striptiz mi? Onu nereden duydun lan?
Televizyonda öğrendim.
Gerçekten yapar mısın?
Yaparım. Kadınlar kocalarına yapıyorlar. Yapayım mı sana hemen?
Yapsana kurban olayım, ortaya bir karışık yap ya.
Gerçekten mi?
He.
Peki. Ama bak sonra karışmam olanlara Erman.
Ne olacak mesela? Evet.
O derece diyorsun yani enişte.
Hem de o derece koçum yani. <laughs> Hem de o derece.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.